Polis geliyor, polis polis. Polis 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 polis.
Bakayım içinden kim çıkacak?
Buyur abi.
Nerelisin?
Trabzon.
O giden kim?
Yolda tanıştım, tanımıyorum.
Emin misin?
Evet. Şeyde hatta Vakfıkebir'de.
Bak ileride aldırırım bak. He?
Vakfıkebir'de tanıştım.
Ne kim?
Yani yolda gördüm abi.
Yahu tanıştın da adam sen şimdi yanında.
Şöyle tanıştım derken yani motorla şey yaptım. Kornalaştık öyle. O kadar.
Tanımıyor yani.
Yok vallahi tanımıyorum abi.
Bak ileride aldırırım.
Abi aldır. Yani şöyle aldır.
Sadece. He.
Bir şey yaptıysa aldır. Sadece yolda kornalaştık. Şu ışıkların o gerisi bu.
Bak sen kaçmadın, o kaçtı.
O kadar.
Niye kaçtı?
Ben tanımıyorum çünkü abi. Ben niye kaçayım ki?
Kameran açık mı?
Açık.
Niye açtın?
Abi benim şeyim var.
Neyin?
Blok. Ne denir ona? Sayfa.
Sen şimdi onu tanıyorsan selam söyle ona, tamam mı?
Ben tanımıyorum.
Emin misin?
Eminim abi valla.
İyi bak.
Şeyde geride kornalaştık o kadar.
Bak sen kaçmadın, o kaçtı.
Sonra o karşı gitti. Ben yani şey yapmadım. Tanımam etmem.
Tamam. Tamam şey yapma. Kameranı kapat.
Kamerayı...
Kapat kapat. Bir şey diyeceğim.
He tamam.